Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Normalde Minecraft videosu çekecektim. Fakat Minecraft videosunu birazcık ertelemek zorunda kalıyorum. Çünkü başka tür videolar çekip kanalımı geliştireceğim. Bir sonraki video Brawl Stars'la alakalı olacak. Bundan sonra istek oyunlarınız varsa arkadaşlar oynayabilirim. Free Fire, PUBG Mobile, Brawl Stars, Minecraft, FIFA Mobile, bunları oynayabilirim. Evet. Bir sonraki video Brawl Stars veya FC Mobile olacak arkadaşlar. Tabii ki FC Mobile'de de Brawl Stars'ı sıfırdan bir hesap açmayacağım. Diğer ilk hesaplarımdan devam edeceğim arkadaşlar. Hemen bir başlayayım. Daha yeni başladım oyuna arkadaşlar. 2 gün oldu. PUBG'ye başladı. 2 gün oldu. O yüzden benden çok fazla bir şey beklemeyin ama iyi oynadığımı düşünüyorum. Eğer istediğim bir silah gelirse onunla win alabilirim arkadaşlar. Win almanın da ne demek olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Win kazanmak demektir. Ya ne biçim İngilizce konuşuyorum ya. Tabii bak bunlar nasıl şeyler. İngilizce bilmek çok güzel. Daha Türkçe konuşmuyoruz. İngilizce konuşmaya çalışıyoruz da. Yalan. <laughs>
Good luck, mates.
Oğlum.
I won my last match.
Arkadaşlar. Şimdi.
Cevap.
Ya şunu kapatmak istiyorum ya.
Cevap.
Bak susmuyorlar. Şöyle PUBG'yi kapattım. Medyayı açtım arkadaşlar. PRABURA PM benim. Ama birazcık da PUBG'yi açmak istiyorum. Şöyle hemen. Bir kapattıracak PUBG. Neyse şimdi nereye uçalım bir. Şöyle range kısmına uçmak. Tamamdır arkadaşlar, tam range'e uçuyorum. School kısmına. Bir şöyle gidelim. Sonra hızlanacağım.
Şu an maksimumuz değil mi? Arkadaşlar izleyin. Hıza bakın şimdi. 227. Ama ben şuradan Skull kısmından eşyaları alacağım için hızlanmaya gerek yok. Arkadaşlar şunlar ev fakat evet devam. Şimdi şuradan güzel bir lootlanmak istiyordum. Silah buldum. Tamam. Tamam. Şunu alayım. Mermisi zaten. Burada ne var? Tıkaça gerek yok. Bakayım ne var. UMP. İşte bu be. İstediğim var. AKM. Yay var. Gerek yok gerisinde de. Hemen şöyle inip bir dakika. Şuradan silah işareti. Mermi işareti. Gördüm. Buraya girdi. O burayı ben de onu lootlayacağım. Çok mermi harcadım. Tamam. Abi. Gel. O motorla gelmiş bir de. Tamam, ben şunu bir lootlayayım. Sonra ona. Bir de bunu lootlayalım. Tamam. Motor da var. Çok güzel. Allah. Kim nerede? Abi şu evde niye herkes böyle? Bu eve gelip duruyor. Bas. Tamam. Hepsini öldürdüm. Şöyle. Hologram var. Uf, avuk var arkadaşlar. Ben bu avuku alırım. En çok işe yarayan zaten. Hologramı şuna attık. Tamam. Bir de şuradakine bakalım. Yaraladı beni sözleri. Hemen.
Şu eve de bir lootlayayım. Neredeyiz? Oo, tam köşedeyiz biz. Pochinki'deymişiz. School köşesinde kalıyoruz ya. Tam. En iyi yerdeyiz. Kırmızı bölge etkin. Şurada adam. Adam nerede ya? Neyse. 4 kişi atladık zaten. Şu anda lootumuz da iyi. Şu şahıs bir. Hologramı niye bunda var? Bir dakika. Şundan hologramı kaldıracağım. Hologramı kaldırıp lazerle değiştirdim. Şurada da hologram. Tamam. Yer alalım. Arkadaşlar ben ne yaptım? Tamam. Şimdi gidelim mi? O ne? Hı. Onu öldürdük. Şimdi sıra sende. Birader. Tamam. Bunu da öldürdük. Herkese AKM var ve AKM'den ben nefret ediyorum arkadaşlar. Tamam. Bir de şunun loot'una bakalım. Scar var. Abi. Scarsız olmaz. Şuraya bir bakayım ya. Tamam. Adam kapıdan mı gireceğim cidden ya? Neyse ki kapı en yakındaymış. Bir dakika, o ne? Bura. Şimdi bu bir şey değil. Bu ne? Sevmedim. Hadi bakalım. Kırmızı bölgedeyiz arkadaşlar. Sorun çıkarsa hepsini öldürürüz zaten.
Lazerli nişanı almayacağım. Gerek yok. Amrabat gibiyiz zaten. <laughs> Şuradan aşağı. Hızlan. Şunun evin içine gir. Evet. En sevdiğim silah. Bakayım 90 tane mermisi varmış. Bir sürü de mermisi var. Çok güzel. Sağlık çantası. Şuraya da bakalım. Bir şey yok. Burada bir şey yok. 90 mermi az değil. Çok da değil. Tabanca çok fazla kullanmadığım için problem yok da. Hemen. Adam çık köşeden. Seni bir lamp öldüreyim. Hedefim var. Düşman edindim şimdi kendime. Bir tane şöyle sağlık kitlerinden basayım. Neredesin? Öldüreceğim seni. Gel lan. Tekliden otomatiğe çevirdim. Şimdi hiçbir şey yapamayacak. Ya ben ya ölecek. Mezar. 7 tane elememiz oldu. Tamam. 94 tane 45'liği var. Çanta dolu. Şu ağrı kesiciyi bir at. Şunları bir at. Yok o kalsın. Şunları bir at. Elma hiç gerek yok. 68'den. Tamam.
Şimdi gördüğünüz gibi alanımız daralıyor arkadaşlar. O yüzden bir şey yapmamız gerekiyor. Şuralarda bir yerlerde kaçmamız gerekiyor. Daha şöyle gidelim. Benim motorum vardı zaten. O motora binek. Hala orada hiç kimse almamış. 7 tane haklamamız var şu an. Gayet iyi bir seri. Silahlarımız gayet iyi. Burayı ben bırakmıştım zaten. Hemen sür. Allah. Bin. Hızlı hızlı gideceğim. Mecbur. Çünkü güvenli bölgenin dışında kaldım. Ah. Şu motorlardan nefret ediyorum arkadaşlar. PUBG'deki motorlar gerçekten kötü. Video kaç dakika olmuş? 14 dakikamız. Hızlı da değil ki ya. Basacağım basamıyorum hızlı diye. School bölgesindeyiz. Ne güzel Pochinki'de birazcık lootlandık. Yani güzel lootlandık. AKM ile Scar aldık. En iyi ikisi zaten. En iyi 3 daha doğrusu. Şuradan bir şu sağlık çantasını bir basmak istiyorum ya. Sür. Ama önce bir sağlık kitini basayım. Basamadım. Neyse zaten yarıda falan canım. O yüzden problem yok. Ya abi. Patlatacağım şimdi seni. Neredesin lan? Köpek. Arabam var. Orada adam var.
Yaraladı beni sözlerin. Ah, öleceğim. Arkadaşlar kaç? 44 kişi kalarak öldüm. Allah belasını versin şu arabanın ya. Kendi başıma öleceğim şimdi arkadaşlar. Oyun alanı daralıyor. Ben büyük ihtimalle öyle öleceğim zaten. Öleyim bitsin arkadaşlar. Neredesin lan? Tam oyun alanına girecektim ya. Kitlerde falan da çalışmıyor ya. Çok kötü oluyor. Öldürecek beni. Öldür. Öldür beni, öldür beni, öldür beni. İşte. Çok salaksınız ya. Bir tane takım arkadaşı var. O da zaten hiçbir bok yapamıyor. Neyse bir maç daha atalım. Zaten maçlar kısa. Yani benim için. Lobby. Hiçbirini beğenmeyeceğim arkadaşlar. 4 tane takım arkadaşım. Sadece biriyle karşılaştım. O da beni korumadı. Ne günahları varsa versin. <laughs> Öyle diyeyim. Tekrar başlayayım. Başla. Evet. Yoldaşlarımıza bak. Karakter seçeceğiz. Ama yoldaş var şimdi bir de. Neyse şimdi şey geliyor. Tekrar maça giriyoruz. Hadi. PUBG'nin oyuncusu mu bitiyor sanki o?
Duracağım arkadaşlar. 20 saniye içerisinde başlayacak. Ben şunun üstüne çağıracağım. 9, 8 ve başladık. Takımın en iyi 2 kişi var zaten. Evet. Başlıyoruz. Bu sefer arkadaşlar Ruin atlayacağım. Lan beni niye attın? Aga attı beni ya. Takım atlayınca, hepsi takım atlayınca beni de attı. Gidiyorum hızlı hızlı da. Sanki ya. Bütün takım mal. O yüzden beni de attı. Şuradaki evi bir lootlayayım. Hançerim var. Pochinki'ye gideceğim. Şurada bir şey gördüm, onu almam lazım. Lan taşmış ya. Şu evden bir şeyler çıkarsa arkadaşlar. Avuk mavuk çıkarsa güzel olur. Tabanca bile çıksa okeyim yani. O kadar kötü bir yerde atlattılar ki beni. Bütün takım atlayınca otomatik Scar çıktı. Daha direkt başlangıcımız efsane. Bu ne ya? Buraya nasıl gireceğiz? Allah Allah. Bura ne ya? Bir dakika.
Şöyle yapayım. He lan bu bizim girdiğimiz oda değil mi? Hı. Çıkıyor mu? Çıkmıyor. Allah Allah. Şuralarda neyse ya. Gidelim bu işe doğru. Skorumuz yok. Arkadaşlar daha tabanca bile bulmadan, Colt 1911 bile bulmadan en sevdiğim ikinci silah Scar bulduk. Yani çok şanslıyım bence. Girdiğim ilk evden. Güzel. Oh araba, tamam. O arabayı kaybetmemem lazım. Her götürdüğüm, en gittiğim yerde o arabanın olması gerekiyor yanında. Ki kaybetmeyelim. Oyun alanı daralırsa biz de onları daraltalım. Abi iyi ki Rumuş'ta inmemişim lan. Şu an şeyde dışta kalıyoruz. Rezil olurduk. Aha kırmızı bölge oldu ya. Tamam ben seviyorum kırmızı bölgeleri de. Olmasa da olur yani. Tam arabayı ben şimdi böyle bırakayım. Bunun nişangahı kötü ya. Şöyle bakayım. Tabanca bulmak istiyorum artık. Elimde çok ağırlık yapıyor bunlar. Şu ne? AKM. 2x AKM. AKM alabilirim. AKM seviyorum. Şöyle Allah Scar'lı bıraktık. Neyse Scar'lı alalım diğer elimize. Hemen karşıya doğru. Adam. Lan Scar. Aga hologram bunda mı ya? Kötü. Hologramı değiştireyim. Hologramı şöyle. Elmayı at. Tamam. Loot'um birazcık kötüleşmeye başladı çünkü oyun hızlı ilerliyor. Aha. 12 kalibre mermi kullanılır. DBS. Güçlü. Alırım. Bir dakika. Şunları bir çıkartayım. Aldım.
Ama ben şunları da almak istiyorum. Tamam, en azından birazcık da olsa olsun. İleriki zamanlarda güzel silah lazım olacak bize. İşte babayı bulduk. Ama ne? Ot. Ya şu para jetonları falan bırakacağım ben. Alevden çehre. Alevi de gizleyeyim. Allah belanı versin seni. Aa, kullanamıyorum lan. Neyse ya, şunları atayım, zaten her yerde buluyorum. Yine mermi. Hem de silahım. Ya Allah belanı versin ya. Arabamı çalmışlar ama. Yani. Tamam ya, şu an kırmızı bölgedeyim ama pek etkileneceğimi düşünmüyorum. Çünkü etkili bir lootlarım var. Bir adet pompalım var ki pompalı çok etkili oluyor. Mesela burada yarattığım bir şey buluyoruz. Şuradan gidelim. Güzel. Şuralarda bir yerlerde mermi işareti gördüm. Gitti. Abi. İnşallah başımıza bir şeyler gelmez. Hiç hasar yemedim. Hiç de hasar vermedim arkadaşlar. Korkmuyorum. Aha, at var ya, at en ihtiyacım olan şeylerden birisiydi şu an. Oğlum kaç kere kırmızı bölgeye girdim ben. Daha maç yeni başladı. 3 kere kırmızı bölgeye girdim. Koş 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 koş. Şu evin içine girmem lazım. At, seni kaybetmeyeceğim oğlum. Bu ne? 12 kalibre. Lan niye mermi gitti ama? Bu ne? Git tamam. Oh. Şunu aldım.
Abi. Bir sürü pompalı mermisi buluyorum. Alabilirim. Tamam yeter. Şuradan atlayayım. Kör et beni. Şuradan da içeriye atlayayım. Lazer. Silahıma gitti. Şöyle. Anam. Nereden vuruldum? Oraya tınlayacağım. At. Neredesin? Öleceğim. Öldüm artık. Evet, kaçış yok. Dedim. Allah belanızı versin ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sinirlendim bugün ya.